Allah yalancıları ve nankörleri hidayete erdirmez. Son dönemlerde birisi Hatay'la ilgili ileri geri konuşuyor. Öyle bir dönemde konuşuyor ki Hatay'da deprem oldu, insanımız sıkıntılı, problemli, yardıma muhtaç bir dönemde konuşuyor. Fransız güzellemesi yapıyor. Birilerinin Yunan güzellemesi yaptığı gibi. Hatay bölgesi Araplardan oluşuyormuş. Nüfusun çoğunluğu Arapmış. Seni yalancı. Yapılan referandumda Türk nüfusunun daha çok olduğu belli olduktan sonrası vatana katıldı. Vatana dahil edilen bu toprakları siz birilerine peşkeş mi çekmeye çalışıyorsunuz? Arap kardeşler varmış. Arap kardeşlerinden oluşuyormuş. Ebu Cehil de Arap, Ebu Leheb de Arap. Onlar da senin kardeşin mi? Fransız güzellemesi yapıyorsun. Fransızlar kim? Gayrimüslimler. Baba, oğul, Ruhul Kudüs'ten müteşekkil bir tanrıya inananlar. Yani müşrikler. Allah Kur'an-ı Kerim'de onlara pislik diyor. Mescide yaklaştırmayın diyor. Sen Fransız güzellemesi yapıyorsun. Ve yaparsın elbette. Sağında solunda korumalar var. Hangi korumalar? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin korumaları. O cumhuriyeti kim kurdu? Atatürk. Atatürk aleyhinde konuşuyorsun. Sen bir sefer Atatürk hakkında konuşabilmen için, Atatürk'ün yaptığı icraatları eleştirebilmen için şöyle bir aynaya bakacaksın. Senin ciğerin kaç para ediyor? Sen kimsin? Sen bu zamana kadar ne yaptın? İslam adına konuşabilmek için şimdi soruyorum. Ezanın kalkması ne demek? Seni yalancı, seni müfteri. Atatürk ezanı kaldırmadı. Atatürk ezanı Arapçadan Türkçe'ye çevirdi. Bir şeyin Arapçadan Türkçe'ye dönmesi demek kaldırılması manasına değil ki. Sen namaza başladığın zaman Allahu Ekber dedikten sonra hangi duayı okuyorsun? Sübhaneke duasını okuyorsun değil mi? O ayet midir? Sen orada Arapça okuyabiliyorsun ama Atatürk ezanı Arapçadan Türkçe'ye çeviremiyor. Diyelim ki çevirdi. Soruyorum sana. Senin gibilere de soruyorum. Ezanın İslam'daki hükmü nedir? Sünnet. Bir insan sünneti yerine getirmezse günah mı işlemiş olur? Aksine sen şu memlekette domuz eti serbest bırakıldı, ses çıkarmadın. Zina suç olmaktan çıkartıldı, ses çıkarmadın. Kiliseler Müslümanların vergileriyle onarıldı, ses çıkarmadın. Sen şimdi Fransızları överek, Fransızlar orasını aldılar ama ezanı Arapça okuttular. Senin o kirletilen namuslardan haberin var mı?
Sen bir nankör, bir yalancı ve bir müfterisin. Senin konuştuklarının İslam'la bir alakası yok. Sadece senin görünüşteki o sakalın, o sarığın, o cübben İslam'la alakalı zannediyorsun. Halbuki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne sakal, ne cübbe, ne sarık getirdi. Onun getirdiği şey güzel ahlaktır. Ama o güzel ahlaktan sen mahrumsun. Sen kim? Atatürk kim? Sen kim? Ezan kim? Memleketimizi işgal eden o zalimlere sen yaldaklık yapıyorsun. Sen onlara güzellemeler yapıyorsun. Halbuki onlar zalim. Memleketimizi işgal edenlerdir. İslam'ın izin verdiği tek şey zalime karşı savaştır.